Arkam gelmiş.
Tıkan tıkan tıkan.
Söylemiyor ki.
Pushing pushing left side.
Helal kanka.
You are two there.
Helal.
So we all live a life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days.
Ki merak etmese de izlemeyebilir. Her gün izleyecek diye bir şey yok. Normalde pazar günleri yayın açmıyorum falan.
İyi uykular. Bariyer kuruldu. Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Hello behind. Hemen.
İndi.
Oh.
Çıktım hiçbir şey atmadan. İki tane tek attım, kaçtım bak. İzle.
Spike ortada düştü.
Cned bak yapma öyle bir. Harbiden bir şey diyeceğim. Şu an B B L Cned olmaması için hiçbir sebep yok arkadaşlar. LEGOO Cned'e sub oluyor. LEGOO Cned'le iki versus iki atıyor. Cned LEGO'ya satıyor. Yani tüm bunlar B B L Cned'in bir göstergesi. Ascent LEGOO. Onu unuttuk abi. Ascent LEGOO. Az önce Mehmet ağzından kaçırdı.
Nice, nice, nice.
Ascent diye gele yok, eksikliği varmış. G L'de gidiyormuş yoksa. Ne? Fena, fena.
Let's go.
O zaman sizlere bir İngilizce taktik vereyim. Hey guys, come on. Cned, eh, get the fuck off here. Cned, get the fuck off here. You fucking go A. You fucking go A. Eh, Starzo, fuck you. Stay, stay there. Fuck you, Starzo.
Okay.
Stay there.
I will push B heaven.
And we win. And we win.
Yes.
Bu kadar abi. İngilizce, İngilizce de perfect taktik verme konusunda.
I will rocket.
Ascent LEGO olmaması için hiçbir sebep yok. O böyle değilmiş lan.
Üçü tamam.
Yoru was on nest inside.
Dördü tamam.
Yorun ayak sesiydi o ama.
Biliyorum onu oğlum. Helal ne diyorsun sen ya? Yok yok, hiçbir şey hiçbir şey gerek yok kanka.
Peki?
Kim ya?
Böyle mi olacaktı?
Yolumdan çekil.
Uç bakalım.
Sağlıyorum. Buldum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Zehir perdesi indi.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Zehir devre dışı.
Bir düşman kaldı.
Nice. Both shot, both shot.
This şey.
Son otuz saniye.
I love you man. Thank you.
I put one.
Left side. Hold my left.
One more, one more, one more city.
Oy. Oy.
T-spawn. And maybe
Ay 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 bro.
T-spawn galiba. Yakın.
Gel gel al gel gel.
Phantom aldı.
Helal. Aman bir mermi atmayın.
Eee bu ne?
Middle. Two middle.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Ay.
Reyna, e, Reis A'da. A
Alsanıza.
Oraya kurma, oraya kurma. Şuraya kursana, şuraya kursana.
Öyle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Bekle dirsek sen galiba.
Alper.
Sarmal bomba çıktı.
A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Tamam. Spike. Şey spike.
Sattı.
Bir tane site var.
Viper'a seksen vurdu. Tamam böyle kalın, böyle kalın, böyle iyi, böyle iyi. Tamam ikisi de sağda, ikisi de sağda.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bela sırası. Helal oğlum be.
Çıkıyor.
Hadi bakayım. Dostlarımı yok edemezsin.
Kaldırıyor.
Hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Çok iyi be.
Ya sağa pustu çocuk.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Dört.
Sık sık sık.
Ay körüm. Körüm körüm.
Bir düşman kaldı.
Elini al. Uuu, aman tanrım neler oluyor? Helal.
Bariyer kuruldu.
Rakip öldürüldü.
Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Long. One H P, one H P.
Teksin. Safe oynayabiliyor musun? Yanına gelirim.
Aldım, vurdum vurdum bunu. Vurdum. Sıkıntı yok yani.
Kanka çevirirler diye.
Train harder.
Dead. Free long. Bro, give.
Rest. One enemy remaining.
Last side. Nice.
Ayakta kalan son.
İslam bu arada. Yarısını aldım zaten.
Bullets.
Ne ultisi bu? Lego ultisi mi moruk?
Under. Oh my god.
Adam salak yoksa ulti ölmez.
You have Granada bro.
He leave, he leave.
Raze was, was on...
They going K.
Uh... No, he T P, never mind.
This is side.
They can go back to B by the way. Never mind.
B, A, A.
Bir düşman kaldı.
I think pocket, pocket.
Stick it, stick it.
Nerede lambada mı?
Yes.
Nerede adam?
Arkanda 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 geldi.
What is this match?
Mal.
Dead bro.
Abi Semih'e kill vermeyin de Batuhan frag bitirsin ya.
Var.
Helal lan sana. Sezon olabilir. Oğlum hepsini sen mi vurdun Batu?
Evet, hepsini ben vurdum.
Ya Allah seni kahretmesin. Hepsine kafa atıyorum ya.
Kardeşim hepsini onunla headshot. Niye bu kadar?
Yok bir, bir tane.
Hayır, dört. Dört tane.
Söylemişim.
Dördüne tık tık kanka.
Ve sadece şey Skype.
Yok edemezsin.
Nerede dikil?
Bilmiyorum Reyna'nın nerede. Where is the name? Reyna? Revive ver.
Was default I think.
Oy oy oy.
Let's go boys.
So jumping.
Pushladı pushladı atla pushladı.
One man. One man.
Semih abi ne yapıyorsun ya?
Two two two.